Kibren bak çok orijinal bir adamın yanına geldik.
Avdo Dayı.
Bizim canımız.
Tantuni'nin sanat merkezi.
Sanat merkezi. Tantuni Sanat Merkezi. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun? İlaçlar mı hazırlıyorsun canım sen?
Sağ ol. Sağ ol reis. Hoş geldiniz.
Oo kuzum, kuzum, kuzum.
<laughs> Kuzu. Vallahi kuzu ya. Gerçekten.
Kuzu ya. Bu nedir abi?
Gerçekten kuzu yani ya. Vallahi.
Adana Tantuni Merkezi'ne hoş geldiniz.
Aynen öyle abim benim.
Başka şube yok.
Başka şube yok. Avdo dayı var.
Avdo dayı.
Koronanın şifası.
Nereden başladı bu hikaye? Sene kaç?
Bu hikaye anlatsam sabaha bulur. Anlatsam sabaha bulur.
Sabaha bulur. 1965 miydi? Kaçtı yıl?
Şimdi yok. Sene 94'te.
94, 30 sene mi olmuş yaklaşık?
30 sene olmuş.
30, 32. Kaç etti bir dakika, 94.
Evet ama çevireyim çevireyim.
6 oradan 21, 20, 29 sene.
29 sene bir ömür verdim buna.
29 senedir Avdo dayı. Batır el ortasına.
Görüyor musun? Allah Allah.
Batır şunu batır. Batır şu yavruyu batır.
Maşallah görüyor musun?
Al, al enerjisini.
Görüyor musun? Görüyor musun?
Oy kuzum.
Görüyor musun abi? Şifa.
Oy kuzuma bak ya.
Vallahi şifa.
Bunu var ya merhem diye süreceğim Avdo dayı, alacağım senden.
Görüyor musun? Görüyor musun? Abi gerçekten yani bu tantuni var ya.
Şuradan Karataş'a gidiyorum ya denize.
Evet.
Alacağım bunu şu yağından.
Abi gerçekten görüyor değil mi?
Cildine sür ya. Bak.
Abi görüyor musun?
Oy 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 oy.
10 numara abim benim.
Bunu al cildine sür.
Evet.
Yara mı var diyelim.
Abi her türlü.
Diyelim döküntü var bir yerde.
Tabii ucundan tut. Yani ben bunu mesela günde yarım tantuni yemezsem rahat çalışamam.
Heh.
Canım sıkılıyor. Kalp sıkışmalarım bana <laughs> devam ediyor.
<laughs> Saat kaçta yiyeceğiz peki Avdo dayı?
Saat 10.30'da tantunimiz hazır. Gece 1'e kadar buradayız.
10.30'da hazır. Gece 1'e kadar burada. Sen hangi saatlerde yemeği öneriyorsun?
Sabah mı?
Heh.
Ya ben kendimce yani ben kendim sabah geldiğimde yerim. 11'de yerim.
İşin gücün rast gidiyor sonra. <laughs>
He, ondan sonra ya Allah diyorum başlıyorum.
Allah'ına kurban.
<laughs>
Şimdi şu apoşuma bir tane ben buradan ısmarlayayım.
Evet.
Heh, bir tane yap. Yarım yarım yap. Yarım yarım yap.
Evet.
Bak malzemeyi torpil yapmıyorsun değil mi?
Herkese aynı abi. Değişen bir şey yok.
Herkesi aynı. Oy kuzum.
Yani bütün müşterileri beni bilir yani. Ya. Mesela diyorlar Abdülay sen çok atıyorsun.
Oy kuzum. Oy kuzum. Heh.
Babacan bura diyorum açık büfe yani.
Açık büfe. Bak her şey burada taze taze.
Halk yesin yani. Tabii tabii değil mi?
Var mı bayat, zararlı bir şey?
Yok yok hep yok.
Bak ben burada göremedim. Bakıyorum.
Abi burada doğal, hepsi doğal abi benim.
Bunlar baharatlar. Bunlar bizim kıymamız, domatesimiz ışıl ışıl.
Hepsi doğal. Kıymamız, domatesimiz, tabii tabii abi benim.
Tabii mevsimi keşke şöyle yaz olsa bu domates daha bambaşka olur.
Daha güzel olur. Bir de Çin malı da domates idare ediyor yani biliyor musun? Onun için.
<laughs> Çin malı.
<laughs> Anlıyor musun abi?
Nasıl hazırlarsın ciğerini? Kaçta başlar yolculuk?
Allah'ın izniyle sabah 7'de başlarız.
Sabah. Heh.
Saat 10 gibi hazır olur.
Hı.
Olduktan sonra da biraz dinleniyor ciğerim.
Dur. Baba. Gelin tantuni yiyelim. Annemin ayrına lütfen. Tantuni yiyelim. Gelin.
Gel.
Gel baba. Gel gel.
Gel.
Şunu ben sana vereyim babam benim.
Gel. Gel baba.
Bu niye böyle?
Sağ ol.
İşin gücün rast gider.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Hadi bakalım, Allah razı olsun. İşin gücün rast gitsin. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz. Şimdi bir yarım varmış. Arkadaşlarım ben bekletmeyeyim kardeşlerimi. Onları hazırla sen. Ekmen de böyle çıtır çıtır ha. Gevrek bir ekmek.
Abo tabii tabii tabii.
Heh, heh,
Şimdi tantuni ekmeği dedi mi gevrek olacak hani biliyor musun?
heh. Oo. Şimdi ama matematikte bir sıkıntı var mı sen Avdo dayı?
Yok.
Nasıl yok? Bir dakika. Şimdi bak tüm 8 lira Yarım olursa kaç lira?
Yarım olursa 4,5.
Bir dakika şimdi 8, 4,5, 9 olması gerekiyor aslında. O zaman tümün. Çeyrek kaç lira?
Çeyrek 2 TL.
Çeyrek 2.
Sonra versem olur mu?
Heh.
Olur olur baba ben.
Ha, bak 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 bak.
Ya.
Niyazi geldi o arkadaş sonunda.
Sağ ol dayı.
Bak.
Bir tane de.
Heh, dayıma da yap. Dayım da yesin Allah'ına kurban.
Allah hayrını kabul etsin.
Dayım zaten.
Otur otur otur.
Gel gel otur gel, bir şey olmaz gel. Dayım eski jönlerden.
He baba sağ olasın.
Allah'ına kurban senin. Eski jönler burada hep bugün. Niyazi.
Hep Yeşilçam'dan kaçan buraya geldi.
Yeşilçam. Mankenler de içeride. Oy kuzularıma bak. Allah'ım esirgesin. Yesinler gençler yesin. İşleri güçleri yolunda gitsin. Avdo dayı neşen kaçmasın ha. Bak yarım yarım veriyorsun diye.
Yok. Yok ya olur mu ya? Kireme. Afiyet şeker olsun.
Ver dayıma. <laughs> Ver yesin. Şuradan bir öğrenci kardeşim gelse.
Tamam.
Dese ki 2 liram var. Bana tüm istiyorum ama dese.
Abi veriyoruz. Vallahi veriyoruz abi ya.
Vereceğim. Bu senin duan.
Veriyoruz abi yani. Tabii tabii abi benim yani.
Heh, dua da lazım.
Abi gelen yani parası da eksik olduğunu veriyoruz.
Heh.
Yani sıkıntı yok yani ya. Sıkıntı yok abi benim.
Sıkıntı yok. Benim adamım nerede peki?
Sen Davut bir hastanededir, o da gelir ya.
Davut.
Bugünlerde gelir.
İnşallah gelecek. Aladağlı gelsin.
Gelsin. Abim benim gelsin.
Aladağlı gelsin bak.
Gerçekten gelsin abi.
Oy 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 ışıl ışıl.
Değil mi abi?
Heh.
Hep doğaldır abim benim.
Böyle verse yetiyor mu?
Bak kaç lira verdi? Aha vallahi verdi parasını.
Aynen abim benim.
Yetiyor mu? Yetiyor.
Yetiyor abim benim.
Yani sen de 8 lira dedi bir şey tam bir şey yok.
Yok.
7'ye de olur, 5'e de olur.
7'ye de olur, 5'e de olur.
Heh.
Sıkıntı değil abi.
Burada gelsin öğrenciler.
Bizim bura vallahi açık büfe yani ha.
Açık büfe.
Kimse tereddüt de olmasın.
1 liram var dese, 1 liram var dese de verecek.
Ya vallahi veririm ya. Veririm abi, veririm ya. Sıkıntı değil ya. Yani duası önemli ya.
Bak, ooo süs biberleri de gidiyor. Bu her şey fix menü, her şey var içinde.
Tabii tabii. Aynen aynen öyle abim.
Allah Allah Allah.
Aynen öyle.
Tamam o zaman ben ikini yapma zamanı geldi.
Görüyorsun. He.
Bana şey çeyrek yap ama bak o en son sihirli dokunuş istiyorum ben.
Çeyrek. Tabii.
Sihirli bir dokunuş var ya <laughs> Avdo dayım.
Bu iyi mi böyle?
Heh, güzel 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 güzel.
Ha.
Oy kuzum.
Abi benim.
Oy yavrum. Heh. Ver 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 o coşkuyu.
Beşli ver.
Hı. Bana domates koyma.
Ve soğan.
Heh, domates koyma ama en son sihirli dokunuşu hatırlıyorsun değil mi o dokunuşu?
Anladım. Domates. Tabii canım nasıl soğan?
Bak şimdi sihirli dokunuş gelecek. Hazır olun. Hazır olun.
Evet.
Sihirli. <laughs> Abi dur dur dur.
Sihirli böyle abi. Görüyor musun?
Bak bu damlat ya. Şuraları damlat da. Heh, bak merhem.
Görüyor musun? Melhem. Vallahi melhem.
Vallahi sürdüm merhem işte bu.
Gerçekten melhem.
Merhem bu. Oy kuzum.
Görüyor musun abi?
Apoşum gel kamerayı vereyim sana gel.
Apoş kameraya.
Apoş kamerayı al. Heh, şöyle vereyim Apoşum. Şimdi bir de bunun zehirini öldüreceğim biraz sonra. Bana zehir öldürücü de hazırla.
Abi sanırım.
Limonumu da ver baba. Nasıl abi? Efsane. Daha önce yemiş miydin?
Yok.
Tanıyorsun yani Avdo dayıyı.
Bu dayı tanırım tanırım.
Avdo dayıyı tanımayan var mı acaba şu Kozan yolunda?
Abi ben seneye muhtarlığımı koyacağım ya. Adana beni tanıyor ya.
Muhtar.
Adana beni tanıyor.
Muhtar olur musun bize?
Adana gerçekten beni tanıyor.
Ya muhtar olursa olur ama olmaz muhtar.
Yani Adana beni tanıyor abi ya.
Gel, gel Apoşum gel, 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 gel. Gel kuzum. Gel kuzum gel. Bak bunun, dayı bunun zehrini alın. Bunu sıkın limonu.
Ya bir adamın tantunisi hiç mi değişmez ya? Hep mi güzel olur ya?
Abi neyse olur. Ver dayım.
Bunun arkasında bir emek var ama.
Var abi tabii ya. Benim sevgim var ya. Sevgim var. Abi yani anlatın. Yani ne anlatıyorsak aynısı gelsinler görsünler yani ya. Gelsinler görsünler yani.
Sadece basit bir tantuni deyip geçmeyin yani.
Tabii tabii yani öyle gelsinler görsünler yani böyle YouTube'dan seyredin değil yani.
Şimdi
Gelsinler lezzetine baksınlar.
bak ya panalgin göstereyim. Bak panalgin, Talsit, Renni bak.
Tabii.
Bak Renni, panalgin, Talsit hepsi burada. Bunu Avdo Dayı şimdi Milli İstihbarat Teşkilatı ve şeyle bir proje içerisinde Aselsan'la bu askeriye de aynı zamanda gidecek bu.
Burada abi. Tabii. Tabii. Aynen öyle.
Askeriyenin <laughs> çantasına koyacaklar bunu.
Aynen öyle. Tabii tabii tabii.
Bak, bak.
Tabii abi benim. Aynen. Aynen. Gel abi benim.
Valla.
Tabii tabii abi benim. Baran, Baran.
Cildi güzelleştiriyor, cildi.
Baba.
Ha. En güzel yeri sonu.
Sağ ol ablam, hoş geldiniz.
Aman kavga yok, kavga yok. Of, mutlu sonla bitiriyorum bak.
Gelmedim ya.
Mutlu sonla. Dayım.
Ben o taraftaydım.
Ellerine kollarına sağlık Avdo dayı.
Ben o taraftaydım, çoktandır buraya gelmişim.
Evin neredeydi evin?
Ev hemen şuradaydı. Evet. Abim öbür taraftan abi.
Valla. Kurabiye gibi gitti ya. Avdo dayı.
Yarım içeri.
Hı. Kurabiye gibi gitti abi çeyrek.
Abi çeyrek kurabiye ne ya? Kurabiyenin kralıdır o ya.
<laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Abi yani biz böyle anlatıyoruz. Gelsinler görsünler yani. Tantuni görsünler.
Heh. Oo. Yap Avdo dayım yap.
Bir yarım yapacaksın ya.
Bak yetmedi değil mi yarımlar? Yarımı yetmez. Sürmeyecekler burada.
O değil başka.
Yarım yiyorlar.
Başka mı?
Yarımda yani
Evet. Atlık.
devamını istiyorlar ya.
He, taze taze sıcak sıcak yiyecek.
O he.
Oy kuzum. Oy kuzum.
Ya vallahi kuzudur ha yani böyle var ya.
Öf, ekmek de bak. Kürek ya.
Abi çörek abi yani.
Bildiğin kürek gibi ekmek ya.
Abi görüyorum lezzetli.
Kurabiye. Hı.
Bu yarım soğansız mı olacak?
Hı.
Hani domates maydanoz.
Domates maydanoz mu?
Bana tamam.
Hı.
Sen otur yanına tamam. Bu maydanoz.
Hı.
Maydanoz soğan mı?
Yok yok, maydanoz domates.
Maydanoz domates.
Maydanoz, domates herkese göre var.
Tamam.
El bombası koy da sıra koyar mısın?
Havaya uçarım ben.
<laughs> O biraz zor olurdu ama.
Kendimi biraz zor olur.
<laughs>
Zaten el...
Eyvallah baba, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Baba afiyet olsun. Afiyet olsun. Kendinize dikkat edin yakışıklılar. Hadi dikkat, sağdan gidin. Hadi. Heh. Koy kuzum.
El bombası zaten benim.
Sen zaten bombasın ya dayım.
<laughs> Abi yani böyle yani abi. Yani işimiz yani.
Heh. Şimdi sen burada torpil var diye doldurmuyorsun değil mi içini?
Abi kesin torpil yok burada ya.
Herkes aynı.
Herkes aynı abi ya. İş adamı da gelse aynı.
Herkes aynı. Heh.
Çöpçü de gelse aynı.
Vallahi bu gerçekten sen bunu askeriyenin çantasına koyarsan bu adamların işi gücü yolunda gider.
He. Öyle. Aynen öyle değil mi abi?
Kurşun murşun işlemez askerimize inşallah.
Yo, çelik gömlek gibi olur.
Of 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 of. Çıtır çıtır yesinler bunu.
Abi. Tabii herkesi bekliyoruz tabii ki.
Burada Kozan yolunda.
Kozan yolunda.
Neresi? Tam mevki nere buranın?
Abi mevki burada şöyle izah edeyim. Su deposu geçiyor bura.
Hı. Hı.
Güroğlu Manav'ın karşısındayız.
Su deposunda Güroğlu Manav'ın karşısında.
Karşısındayız.
Telefon numaranı açıklama kısmına bırakıyorum.
Tabii.
Seni seviyorum Avdo dayı.
Sağ ol abim benim.
Adamsın.
Saygılar. Bütün Adana'ya selam.
Kendine iyi bak, kendine dikkat et. Adana'ya selamlar.
Bütün Türkiye'ye selam.
Adana'ya selamlar.
Evet.
Oy kuzum.
Gördün mü?